Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mezhebi yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten baş öğretmen olduğu için zaten bilginin kaynağı o. Mezhepler bilginin kaynağına ulaşmak için ortaya çıkmıştır. Mezhepler Kur'an ve hadislerden gelen hükümlerle oluyor. Yani bir konu çıkıyor ve bunun Kur'an'da ve sünnette karşılığı nedir diye kaynak olarak oradan besleniyor. O dönemde mezhep zaten yok. Çünkü kaynak zaten orada. Bunu şu örnekle mantığa yaklaştırabiliriz. Nasıl ki güneşle beraber bir sürü renk açığa çıkıyor. Mesela mavi, kırmızı, sarı gibi çeşitlenebiliyor. Bir insan şimdi farklı renkleri gördü diyelim. Bu dört farklı renge bakarak güneş o zaman sarı mıdır, mavi midir diye sorabilir mi? Soramaz, mantıksız olur. Güneş zaten rengin kaynağıdır deriz. Zaten o renkler güneşten çıkar. Bunun gibi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zaten bilginin kaynağıdır, manevi güneştir. O dört hak mezhep de ondan beslenir. Onun yansımasıyla beraber dört farklı mezhep çıkar. Bütün o dört mezhep onun renkleri gibidir ama kendisi ne Hanefidir, ne Şafidir, ne Malikidir, ne Hanbelidir. Bunun mantığını şöyle de söyleyebiliriz. Diyelim ki bir ağaç var. Ağacın dört dalı var. Hepsinde de farklı meyveler var. Bir dalında elma olsun, diğer dalında armut olsun, diğerinde erik olsun, diğerinde kiraz olsun. Şöyle söyleriz değil mi? Bu ağaç ne elma ağacıdır, ne armut ağacıdır, ne erik ağacıdır, ne kiraz ağacıdır. Bu ağaç kaynaktır. Dört meyve de bu kaynaktan çıkar zaten.